Hoş geldin, sefalar getirdin hacı.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
Çalıştın mı?
Bomba gibi, hazırım. Bu akşam bu ödülü alacağım. Bu ödül benim.
Evet, aynen o kadar.
O kadar.
Başka da hiçbir şey söylemiyoruz.
Aynen öyle.
Bu ödül bu akşam bizim olacak.
Kesinlikle.
Çok tatlı bir aile, kalabalık. İstanbul'un biraz dışında çok güzel bahçeli bir evleri var. Böyle torunlar, yeğenler, kalabalık bir ailemiz. Çok tatlı bir ailesiniz.
Çok şükür.
Misafir ettiniz bizi de, sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ne demek?
Neler yapıyorsunuz? Beş gündür hayatınız biraz değişti. Memnun musunuz bu değişiklikten?
Ee, vallahi beklediğimiz bir değişiklik aslında. Daha önce e, başvuru yapmıştık ve sonunda kapımızı çaldınız. O andan itibaren tabii ki değişiklik oldu. Çalışmalarımızı yaptık. Gelen giden misafirlerimiz oldu. Desteklerini verdiler sağ olsunlar. Kolu komşu. Hazırlandık bol bol. Bol bol oyun oynadık. Hep beraber babamla, amcamla yarışmalar yaptık. Ee, yemekler kaybettik. Yemekler kazandılar sağ olsunlar.
Yemekler mi kaybettin? Ha, iddiaya girdiniz.
Evet, yemekler kaybettik. Aynen öyle.
Kim kazandı?
Ha, oyunu oynadınız.
Kim kazandı?
Ne kaybettin iddiada?
Büryan.
Büryan kebabı. Bayılırım.
Evet, aynen öyle. Beklerim. Sizi de beklerim.
Oo, kim, kim yaptı?
Yaptıracağız.
Ha, yaptıracaksınız.
Gidip evet yaptıracağız.
Daha ödenmedi.
Daha ödenmedi. Ödül alalım ondan sonra.
Tamam.
Ama oyunu kim kazandı?
Babam kazandı. <laughs> Oyun babam da.
Evet, bakalım o zaman Beştaş ailesi bizi nasıl karşılamış, şanslarına nasıl bir oyun çıkmış hep beraber izleyelim. Evet, Hadımköy'ün sırtlarından indik. Şanslı evimiz için, şanslı kapımız için. Doğa, tabiat, yeşillik. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Değerini bilmemiz lazım. Şanslı kapımızı çalacağız. Evet, Beştaş ailesinin kapısını çalıyoruz. Umarım el çabukluğu vardır. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız Hacı Bey?
Teşekkür ederim. Sonrasında nasılsınız Ferit Bey?
Şans kapıyı çaldı ha?
Çaldı, evet. Çok güzel, çok mutlu oldum.
Vallahi çaldı.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Hoş
Şöyle
Şöyle buyurun.
geldin.
mi geçeyim?
Buyurun Ferit Bey.
Evet, öyle geçelim.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim. Buyurun efendim lütfen.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl iyisiniz?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Hürmetler.
Spora düşkünüz. Okuyorum. Futbol var, basketbol var, güreşte üçüncülük, dördüncülük var.
Bayılıyorum. Kesinlikle. Aynen öyle.
Etrafta yeşillik, bir güreş tutarız, Kırkpınar yaparız.
Olur bana uyar, sıkıntı yok.
Ha? Oo, öyle mi?
Hiç problem değil. Kendinize güvenin.
İddialıyız.
Kesinlikle.
Tamam, bir Kırkpınar yapalım o zaman Hacı Bey.
Sonuçta bir... Yani daha önce Kırkpınar yapmadım, onu söyleyeyim.
Gel şurada bir kapışalım seninle olmazsa.
Burası olmadı, dışarıda yaparız Ferit Bey.
Vallahi yüz on kiloyum ben de.
Ben de yüz kiloyum Ferit Bey, yakınız birbirimize.
Yakın, yakın.
Evet.
Ferit Bey buyurun. Bir tadına.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Evet, nasıl gidiyor bir anlatın bakalım Hacı Bey.
Çok şükür iyiyiz.
Ee, yaşımız otuz bir.
Jeoloji, aynen jeoloji mühendissiniz.
Jeoloji mühendisiyim. Ee,
Ortağınızla bir ilişkiniz varmış ve hanımınız bunu kıskanıyormuş. Biraz fazla vakit geçiriyormuşsunuz ortakla.
doğru. Ee, ya şimdi şöyle sabah saat sekize başlıyoruz ortakla. Gece on ikiye kadar beraberiz.
Ama Songül Hanım şimdi iş gereği de ne yapsın Hacı Bey?
Eşi olmama rağmen benimle bu kadar vakit geçirmiyor.
Ha.
Ama şimdi şöyle dile kolay. yirmi yıldır beraberiz.
Eski arkadaşınız.
Ortakla tabii yirmi yıldır beraberiz.
E yaş otuz bir zaten on bir yaşından beri beraberler.
Ama ben de eşiyim.
Aynen öyle.
Ama tabii siz de haklısınız.
Yani ortak olabilir ama ben de eşiyim.
Şimdi bu konuyu ben bilemedim. Siz bir arada kaldınız şimdi.
E şu, evet şu an bir arada bıraktınız beni. Teşekkür ederim gerçekten.
Evet, nasıl olacak bu iş? Artık o iki tarafında gönlünü alacaksınız bir şekilde.
Bakalım gönlünü alacağız bir şekilde artık bu. Kesinlikle, kesinlikle alacağız bir şekilde bakalım.
Yani.
Kısmet artık.
O zaman evinizin etrafı çok güzel yeşillik.
Gördünüz.
Arkada çok güzel bir ayçiçeği tarlası var.
Müthiş.
Çıkalım orada ben size oyunu göstereyim.
Tabii ki çok daha güzel olur.
Hadi bakalım.
Çok daha güzel.
Buyurun.
Hadi beraber.
Buyurun. Efendim kafilemiz yolda da biraz genişledi.
<laughs> Evet.
Amcaları da kattık kafileye. Buyurun, buyurun, buyurun. Evet hacı.
Evet. Ben öne doğru geliyorum galiba.
Gel lütfen yanıma.
Tamamdır.
Baba sen de gel. Buyurun efendim, buyurun. on beş tane kaşığın var.
Tamam.
Kaşıkların üstünde küplerin olacak.
Evet.
Kaşığın karşısındaki rengi küpün üstüne getireceksin. Yani bu turuncu bu turuncuyla böyle eşleşecek.
Aa, güzel.
Oyunun uzmanı burada. Bize bir göstersin. Şöyle biz bir açılalım.
Ben yakından takibini sağlayayım.
Uzman bize bir gösterir misin?
Şöyle bir.
doksan saniyen olacak.
Her bir tahta için mi? Tamamı için mi?
on beşi için.
<laughs> Ciddi misiniz ya?
on beşi için doksan saniyen olacak.
Oo.
Evet, alkışlıyoruz uzmanımıza.
Bravo.
Uzmanımız
Güzel.
bravo. Ne diyorsun oyuna?
Basit bir oyun değil.
Basit bir oyun değil.
Basit bir oyun değil ve e, süre biraz on beş saniye göre biraz kısıtlı bir süre.
Yani ortalama altı saniyede bir kaşığı bitirirsen doksan saniyede on beş kaşığı bitirirsin.
Bakalım elimizden geleni yapacağız. Yapacağıma inanıyorum inşallah.
Evet, kafilemize yolda katılan amcamız. Ne diyorsun? Zor oyun mu?
Bence zor oyun.
Seni şöyle alayım mı? Gel böyle.
Şöyle gel, fark etmez.
Mikrofonumuz burada ya. Heh, bu mikrofona konuş.
Yani elli bin lira kazanmak da kolay değildir.
Kolay değil.
Elbette bir zorluğu çekecekti ama e, ben bunu söyleyeyim. Zaman kısıtlı yine diyorum. E, ki biraz daha zaman olsaydı daha olabilirdi.
Bir dene istersen hacı.
Deneyeyim abi.
Bak mesela şu turuncuyu bir dene.
Ma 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 mavi mavi de.
Şu turuncuyu şöyle buraya aldım.
Turuncu mu deneyeyim tabii ki.
Turuncuyu pat diye öne koysan mesela zamanın başladı mesela. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Oldu. Haydi.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Oo.
Evet yaptım. İşte bu.
Oldu mu? Bravo.
<laughs> İşte bu.